Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Değerli dostlarım, gene bir kaliteyle karşınızdayız. Limon Sarı ailesini getirdik bu sefer. Perdeci İsmail abimin yıllarca beslediği, yani yaklaşık 20-25 senedir beslediği limon sarı ailesinden hep genç, yavru, yavru kızması, uçumunu almış, taklayı çevirmiş, hazıra yakın içinde kuşlar var. Toplu bir şekilde şöyle bir tanıtım yapayım dedim. Kuşların soyu arkadaşlar Yenikent'te Sarı Hüseyin abimiz var. Bilenler bilir. Kuşların soyu oraya dayanıyor. 20-25 sene önce oradan zamanında iyi paralar verip Perdeci İsmail abim oradan kuşlardan alıyor. Kendi de çoğaltıyor. Sağ olsun bizi çağırdı arkadaşlarım. Gittik, sahiplendik. Şöyle bir bakın. Kuşlar biraz tüy de haliyle arkadaşlar. Hep bu senenin yavruları, genç kuşlar, bilginiz olsun. Yavru, yavru kızması. İçinde dediğim gibi arkadaşlar taklayı dönmüş, havada başlamış, hazıra yakın falan tarzında kuşlar da var. Kuşlar arkadaşlar limon sarı, beyaz da düşüyor altlarından. Boz da düşüyor, bakın bilginiz olsun. Bir tane beyaz yavru aldım. Bir tane beyaz yavru aldım. Vakti olmadığı için arkadaşlar uçuramıyor. İşleri yoğun İsmail abimin. O yüzden hep genç uçacak kuşları bana verdi sağ olsun abim. Buradan kim bu kuşlardan alırsa gerçekten uçurduğu zaman memnun kalır. Kuşlar zaten arkadaşlar gördüğünüz gibi gümüş kafa. Gümüş kafa limon sarılar. Gene arkadaşlar 2-3 tane daha hazır kuş aldım. Boz, dumanlı, dumanlı benekli falan hazır kuşlar aldım İsmail abimden. Onları yayında göstereceğim arkadaşlar. Ben sadece şöyle bir limon sarıları bir tanıtmak istedim. Perdeci İsmail abimin kuşları arkadaşlar. Bilenler bilir, bilmeyenler Yenikent'te dediğim gibi arkadaşlar lakabı Sarı Hüseyin abi diye geçer. Onun kuşlarına dayanıyor. Zamanında ondan aldı. 20-25 senedir emek verdiği kuşlar, bilginiz olsun. Şöyle arkadaşlar. Nasip olursa arkadaşlar hafta içi güzel bir yayın yapacağım. Bir grupta arkadaşlar Kütahya'dan kuşumuz geldi. Bir de onların tanıtımını yapıp paylaşacağım. Ay maşallah, şunların güzelliklerine bakın ya. Kostüm değildir arkadaşlar. Özellikle belirteyim. Kostüm değildir. Oyun kuşudur bunlar. Kim uçurursa memnun kalır. Keyif verir. Bilginiz olsun. Dediğim gibi değerli abilerim, kardeşlerim, hafta içi güzel bir yayın yapacağım. Yayınımıza çıkacak. Bilginiz olsun. Takipte kalın, kazanın abiler.